Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber S23 Ultra'yı konuşacağız. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde lansmanı yapıldı. S23 Ultra ailesi güzel bir lansmanla tanıtıldı. Şimdiden birçok kullanıcının aklı karıştı diyebilirim. Bir S22 Ultra kullanıcılarının kafası karıştı. İki olarak sıfırdan bir telefon almak isteyenlerin 14 Pro Max mi alayım veya S23 Ultra mı alayım? Tabi amiral gemisi cihaz almayı düşünen kullanıcılardan bahsediyorum. Açıkçası bugün bunları konuşacağız. Ben S23 Ultra ailesini nasıl buldum ona gelelim. Öncelikle Samsung bu işin hakkını veriyor. Yani tüm paketler olarak kamera, video, işlemci, performans, tasarım, malzeme kalitesi Samsung markasında her şey dolu dolu. Bu yıllar önce de böyleydi. Şu anda böyle. Apple gibi düşünebiliriz. Hiçbir noktada aklınız kalmıyor. Lan keşke şurası da şöyle olsaydı, şu özellik bende niye yok falan diye çok dert etmiyorsunuz. Mesela yakın zamanda Xiaomi 12S Ultra kullanıyordum. Son zamanlarda kullandığım en iyi cihaz olabilir. Xiaomi'nin en güzel, en başarılı cihazı ses konusunda, ekran konusunda, kamera konusunda. Fakat bir takım eksiklikler illaki oluyor. Mesela ön kamera o telefon için oldukça yetersiz ki ön kamerayla video çekmek isterseniz de 60 FPS video çekemiyorsunuz. Öyle de saçma bir durum var açıkçası. Her konuda sizi tatmin edecek bir cihaz değil maalesef. Şimdi S23 Ultra'ya döneceksek ben S22 Ultra kullanıcıları için şunu düşünüyorum. Bu telefon alınmaz. Yani hali hazırda bir S22 Ultra kullanıyorsanız S23 Ultra'ya geçmenizin pek bir mantığı yok. Yani anca gece oturup düşünüp böyle hesaplar, kitaplar yapıp kendinize bir dert bulmanız gerekiyor. Hani şu sebepte kesin geçmeliyim gibi bir sebebiniz olmalı. O sebepte bence yok. Yani 200 megapiksellik bir kamera için S23 Ultra'ya geçemeyeceksiniz. Çünkü bu inanılmaz bir değişim değil. Son kullanıcı için söylüyorum. UFS 4.0 için, DDR5X RAM için bu cihazı değiştirmek istemeyeceksiniz ve bence böyle düşünmekte de haklısınız. Çünkü radikal bir değişim yok. Diyeceksiniz 13 Pro Max ve 14 Pro Max arasında da bir fark yok. Evet yok. Zaten ben 13 Pro Max kullanıcılarının tamamına da bu geçişi pek mantıklı bulmadığımı söylüyordum. Düşünsenize bir S22 Ultra'nız var. Bir S22 Ultra kullanıcısınız hali hazırda. Bugün en temiz S22 Ultra herhalde ikinci el pazarında 25.000 TL yapacaktır. Yani çok emin değilim ama öngörüm bu şekilde. Gerçi sıfırının 30.000 TL olduğunu varsayarsak bir 6-7 bin lira daha aşağısına bu cihazı bulabilmeniz mümkün. Bir değer kaybetme mevzusu var. Açıkçası ben son kullanıcı olarak hiçbir zaman bunu göz önünde bulundurmuyorum. Yani sonuçta bir tüketiciyim. Sırf değer kaybetmiyor diye hep Apple kullanacak da değiliz. O zaman Türkiye gibi ülkelerde sürekli olarak Apple kullanmamız gerekiyor.
Bu da bana pek mantıklı gelmiyor ki ben zarar mevzusunu dert edecek olsam Meizu kullanmazdım, Vivo kullanmazdım. İkinci el satışı zor, ne bileyim aklıma şu an gelmiyor. İşte Galaxy Z Fold kullanmazdım. Bu cihazların ikinci el satışı özellikle yurt dışı olduğunu düşünürsek oldukça zor. Yani cihazlarda zarar etmek benim kaygım olsaydı zaten bu markaları kullanmazdım. Teknoloji tutkunuysam eğer bunları da göz önünde bulundurmam gerekiyor. Bunları da elbette ki bir bedeli olacak. Ama son dönemlerde Samsung tarafında ciddi zararlar oluyor. Bu su götürmez bir gerçek. Apple kullanıcıları bırakın zararı, kar bile edebiliyor. Tabii enflasyon karı diye bir şey de var ama o konulara çok girmeyeceksek neticede aldıkları fiyatın üzerine satabiliyorlar bu cihazı. Bilmiyorum, Samsung tarafında işte cihazı 30 bin liraya alıp 35 bin liraya 2-3 ay sonra satan var mı veya 32-33 bin liraya bilmiyorum. S22 Ultra kullanıcısı 25 bin lira telefonu satarsa 15 bin TL ödemek zorunda ki bir S23 Ultra alabilsin. İşte o zaman S23 Ultra'ya bu fark değmiyor arkadaşlar. O yüzden S22 Ultra kullananlar hiç fantazi aramasın. S23 Ultra'ya gerek yok. Ha şöyle söyleyeyim. Çok param vardır. 15.000 TL ekstra vermek istersin ufak tefek yenilikler için. Bir şey diyemem. S23 Ultra gerçekten güzel bir cihaz. Ben bile yani düşünmüyor değilim. Acaba bir S23 Ultra kullansam mı? Çünkü epeydir Samsung kullanmıyorum. S22 Ultra kullandım ama çok vakit geçirdiğim söylenemez. Yani bir yurt dışı düşünebilirim açıkçası. Evet. Yani bir S23 Ultra yurt dışı macerasına gidebiliriz. Kayıt mevzusunu soracak olursanız arkadaşlar ben 2014'ten bu yana neredeyse Türkiye garantili cihaz kullanmadım. Yani çok nadirdir. Üstelik cihazları kaydetmiyorum. Yani bir pasaportum var, pasaport kayıt hakkım var. İşte yurt dışına çıkıp girme sürem var. Yani şu an bir telefon pasaporta kaydedebilirim. Hatta 14 Pro Max getirmiştim. Onu 2700 TL iken harçlar bir 14 Pro Max kullanabilirdim. Ama 2 yıl bir telefona bağlanmak benim için pek mantıklı değil. Şöyle bir baktığım zaman ki ben tüm cihazlarımı kayıtsız kullanıyorum. 2014'ten bu yana bir telefonu maksimum 4-5 ay kullanmışımdır. Onun üzerinde hiçbir telefonu böyle bir yıl kullanmadım 2014'ten sonra. Sürekli 2014 diyorum. 2014'te Lumia 720 kullanıyordum. Faturalı cihaz güzeldi, memnundum. O dönemler bir Lumia aşkımız da vardı açıkçası. Evet, çok cihaz kullanıyoruz, çok cihaz tecrübe ediyoruz sizler için ama ben artık belirli bir seviyeden sonra, belirli bir yaştan sonra bunu artık işkence gibi görüyorsunuz. Yani sürekli işte şu verileri şuna taşı falan filan. Benim için artık ana telefonumu zırt pırt değiştirmek biraz uğraştırıcı. Mesela 13 Pro Max'i 5 ay, 5,5 ay falan kullanmıştım. Son zamanlarda en uzun süre kullandığım cihaz oydu. S23 Ultra'yı unuttuk. Hiç S23 Ultra'yı konuşmadık. S23 Ultra alınır mı? Bence güzel bir cihaz olmuş. Ben de merak ediyorum ve birinci cihazım olarak da kullanmayı planlıyorum. Samsung'un ekranı olsun, kamerası olsun, işte video performansı olsun zaten kusursuza yakın bir deneyim sunuyor. Bu YouTube sürecinde S Pen olayının da işime yarayacağını düşünüyorum açıkçası. Öyle çok detay girmek istemiyorum. İşte bu sene 200 megapiksellik HD sensörü var falan. Bunlara girersek video uzar da uzar. Eğer alırsam bir detaylı inceleme videosunda bunlardan bolca bahsederim. Ki gerçekten öyle son kullanıcıyı doğrudan etkileyebilecek bir değişim yok. Evet, benim için bir değişim var. Mesela jenerasyon 2 işlemci benim için önemli bir değişiklik. Ben 8 Gen 1 Plus da kullandım. 8 Gen 1 Plus son zamanlarda kullandığım en aklı başında işlemciydi. Hem ısı konusunda çok iyiydi, pili verimli kullanıyordu ama 8 Gen 1 ve 888 ne yazık ki öyle değildi. 8 Gen 2 ise şu an için sorunsuz görünüyor. İlerleyen günlerde kullanınca yorumlarımı da bu işlemci hakkında sizlerle paylaşacağım. Evet, videonun sonuna geldik. Bir karara varacak olursak S23 Ultra Türkiye'deki 40.000 TL'lik fiyatıyla bence alınır. Fiyatının hakkını veren bir model olmuş. Ama yine söylüyorum, eğer zarar etme mevzusu sizin için çok önemliyse gidip 14 Pro Max alabilirsiniz. Daha güvenli bir liman olabilir. Yani telefonlar içinde artık bu tabiri kullanıyorsak gerçekten bu noktada, teknoloji noktasında fiyatların epey yükseldiğini kabul etmemiz gerekiyor. Yine aklınıza takılan bir soru olursa yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.